Çin tarafından hukuksuz bir şekilde hapishanede tutulan Gülşen Abbas'ın kızı Ziba Murat, ABD Başkanı Joe Biden ve eşi tarafından Beyaz Saray'da düzenlenen Ramazan Bayramı resepsiyonuna katıldı ve Doğu Türkistan'da devam eden soykırımı anlattı. Amerikalı Müslüman kanaat önderlerinin çağrıldığı resepsiyona Uygur Türklerinden Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu Başkan Yardımcısı Nuri Türkel ve Çin tarafından hukuksuz şekilde hapishanede tutulan Gülşen Abbas'ın kızı Ziba Murat da davet edildi. Özbek sınır muhafızlarının Alabuka ilçesinde Kırgızistan'ın Celalabad şehrinde Kırgızistan vatandaşlarını hedef aldığı ve olayda 3 Kırgız vatandaşının hayatını kaybettiği ileri sürüldü. Özbek muhafız temsilcisi ile Kırgızistan muhafız temsilcisi olaya ilişkin görüşmelerde bulundu. Öte yandan Özbekistan Sınır Koruma Birlikleri Özbek-Kırgız sınırında ölenlerin askerlere saldıran kaçakçılar olduğunu duyurdu. Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Avrupa Birliği Komisyonu'nun Rusya'dan petrol ithalatının yasaklanmasına yönelik teklifini desteklemeyeceklerini duyurdu. Macaristan'da liman olmamasından dolayı hali hazırda ülkeye petrolün sadece borularla ve Rusya'dan geldiğini belirten Orban, petrol ambargosu eğer kabul edilirse Macaristan ekonomisine atılan bir atom bombası anlamına gelecek diye konuştu. Çin'in Hunan eyaletinde çöken 8 katlı binada hayatını kaybedenlerin sayısı 53'e yükselirken kurtarma çalışmaları sona erdi. Çöken binanın enkazından 10 kişi sağ olarak çıkarılmıştı. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Rusya ile esir değişiminin yapıldığını, bu çerçevede 11 kadın toplam 41 Ukraynalı'nın kurtarıldığını belirtti. Yardımcı yaptığı açıklamada kurtarılanların 28'inin asker, 13'ünün sivil olduğunu ifade etti. Çin'in Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlara yönelik sistematik baskısı sık sık uluslararası kamuoyunun gündemine geliyor. İngiltere'deki Sheffield Hallam Üniversitesi'ne bağlı Helena Kennedy Uluslararası Adalet Merkezi tarafından hazırlanan Pamuk Aklama, Sincan Pamuğu Uluslararası Tedarik Zincirinde Nasıl Gizleniyor raporu, yüzden fazla küresel markanın Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara zorla toplatılan pamuğu kullanma riskiyle karşı karşıya olduğunu belgeledi. Doğu Türkistan pamuğunun izini süren ve araştırmaya katkı sağlayansa giysilerde kullanılan kumaştaki izotopların analiz edilmesine dayanıyor. Söz konusu analiz sonucunda kullanılan pamuğun dünyanın hangi bölgesinden geldiği tespit edilebiliyor.